Oo, şimdi Hafsa inşaatçı oldu, tamirci oldu arkadaşlar. Kıyafetin yine yok. Nerede senin kıyafetin? Bak, burada. Gel bakalım, giy kıyafetini. Sen artık bir... Oo, hep kum doldurmuşlar içerisini, değil mi? Evet, kıyafetimizi giydik. Artık tam bir tamirci olduk. Oo, şapkanı da tak bakayım kafana. Tamirci şapkasını. Ay çok şeker. Ne yapacağız şimdi? <laughs> Çok iyi. Şapkayı koyalım kenara, tamam. Tamir mi yapacaksın? Orada bak çekiç falan vardır. Al çekici, vur. Yok mu çekiç? Altta var bak, ben görüyorum. Alta bak. O testere. Altta çekiç var. Vur bakayım. Evet, tamir yapıyoruz. Onun içinde de mi kum var? Her şeyi kum yapmışlar, değil mi?
Nerede?
İçinde demek ki kum doldurmuşlar. Evet. Aa, çok iyi. Tamam. Bu tamirci çok başarılı arkadaşlar. Baksanıza, siz de tamir yapmayı seviyor musunuz? Göstereyim mi burada neler var? Gösterelim mi? Bakın bu tamirci çantasının içerisinde şey çivi, onunla böyle birbirine şey yapıyorsun, değil mi? Hey, başka bir tamirci daha geldi buraya. Bakayım tamirci usta. Şöyle gösterelim mi? Bakın arkadaşlar. Testere. Evet, onunla indirdi, oynuyor, değil mi? Hadi bakalım legolar yap biraz istiyorsan. Bloklarla bir şeyler yapabilirsin. Bloklarla çalışalım biraz. Sıkıldık mı? Biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın.